Herkese selamlar dostlar, ben Kaan. Herkese selamlar dostlar, ben Kaan. Herkese selamlar arkadaşlar, ben Kaan. Herkese selamlar arkadaşlar, ben Kaan. Arkadaşlar şimdi ilk mücadelemize başlıyoruz. <laughs> Gel lan buraya. Kınay'la ben beraberiz. Hasan'la da Onur beraber mücadeleye başlayacağız. Kazanan takımdaki kişiler birbiriyle mücadele edecek en sonunda. Ve kazanana da kulaklık hediye edeceğiz. Başlıyoruz şimdi.
Fırfır yasak.
Fırfır yasak diye bir şey yok.
Zevkli oluyor.
Çıtırın instası Kaan Kaan 0 0.
Güzel kızlar Kaan'a yazsın.
3, 2, 1 başla. Lan gelmiyor da.
Ulan. Ver onu ver. Üstten geçti. Kaybedeceğiz lan. Nasıl üstten geçiyor bu? Kaybettik.
Aga. Ver mavileri. İki olan biter. Yine beceriksiz.
Saldır.
Saldır.
Çek. Çek.
Bitirdim be. Gel gel. Çek çek.
Çek.
Onu çek.
Gel gel. Yıkılma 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 yıkılma. Yıkılma, düştü bu adam. Bu adam düştü bu adam. Haydi kalk. Yürü. Öldüm lan.
Tamam ben bunu aldım.
Bekle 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 bekle. Sıkma ellerini. Azıcık daha.
Oha,
Bir şey olduğunda kafanı direkt eğ. Yoksa patlıyor. <laughs> Atla Yakup, zaten acılıyım. Şimdi sık bacaklarımı sık. Allah. Bacaklarımı sık. Sık.
Yürü Yakup.
Yavaştan yürü. Yavaştan yürü. Ben tutuyorum. Yavaş yavaş. Harikasın. Yürü be. İşte.
İşte bu. Kanka olmuyor işte, daha fazla ilerlemiyor.
Tamam, bu kadar yeter.
Tamam çekiyorsun oğlum, devam et.
Evet, sonunda benzinin 8 TL olmasıyla birlikte hayallerimiz gerçekleşiyor ve benzin istasyonu satın almaya gidiyoruz.
Adam yapıyor. Şimdi bir çayımızı içelim. Muhabbetimizi edelim. Bakalım. Kaan Bey işte şekersizli içiyor.
Sen şeker atıyor musun? İyi o zaman ben şeker atayım. <laughs>
<laughs>
Alırız! Ben yine nereye geldim? Ben niye geldim? Ben buraya niye girdim? Saçma. Aa, ananı satayım. Ben niye düştüm? Ben niye düştüm? Kardeşlerim, videoya girip videoyu beğenenler burada mı? Tamam. Aslına bakarsanız Instagram'ın algoritması TikTok'la aynı. TikTok'ta nasıl herkes birbirinin aynısını yapıp çalıyorsa
Hiç kimse lig bitti.
burada da aynısı oluyor. Yani çalıp çırpacağız.
Skandal üzerine skandal konuşmalar yapılıyor.
Şahinlere sinir olanlar var mı? Ben uyuz oluyorum. Ama ileride de bir Şahin almak istiyorum, böyle hayvan gibi modifiye yaptığım böyle. Geliyorsun böyle diye böyle bir drift atıyor. Öyle bir isteğim var. Gözlerimi kapatıyorum.
Kör oldu.
Kör oldum. Sakin ol. Sakin ol. Kör oldum. Arkadaşlar kör olanlar video like yapabilir mi? Like kasıyorum. Geldi 1 milyon like.
Forest koklaya koklaya daha iyi vururdu. <laughs>
Hemen bak. Lan oğlum bana ok çek. Kör oldum Onur. Onur bana laf atıyordun Onur. Onur. Kör oldu. Forest koklayarak atar. Forest kokladı. Forest koklayarak atar. Değil mi kanka?
Sen videodan önce güzel atıyordun ama.
Ağlayacaksın mı?
Yo.
Forest koklayarak atar değil mi?
Evet.
Öyle mi?
Evet.
Peki seninkini <laughs> ya bana çekme lan. Oğlum sen... Anahtar elimizde. Ananı satayım. Aa! Oğlum çok korktum lan. Sür! Adam var kıyıda. Saldırın aslanlarım. Ben kaçar abi buradan. O gemiden tıpas çekil, ondan nane yedi. Canım yok, hiç kendimi risk atamam. Ne gerek var? Ölüp de orada o kadar ganimeti bırakmayı. Onlar gitti. Aa bak Mortingen Streisen. Bitirdik abi adamları.
Şöyle bir can yenile. Adamları güzel bitirdik. Birini de ben indirdim orada. Tertemiz. Babam tertemiz. Bakayım. Sabah olsun hemen gidelim UTV'mize kat çıkalım. Selamünaleyküm. Günaydın. Good morning bro. Good morning. Götürelim bu tahtaları da oraya. Odunları.
Reji başka birisinin mesela karşı cins.
Manyak mısın?
Neler geçiyor aklımdan, tövbe tövbe.
Videonun ortasında bir ufak güldüm. Burak şöyle dönmüş pizzaları <laughs> gerçekten. Onu böyle görünce
Hadi hadi lan acıktım oğlum, 12'de yemek yedim.
Aç gel. Su! Su! Ya! İçin yaya asker de aldım ama neyse tam bunlar. Bakın taktiğim şu benim. Buradan önlerine geçiyorum bakın böyle. Kasırga taktiği bu. Bunları böyle arkaya alıyorum ve saldırın dostlarım. Saldırın askerlerim. Saldırın nökerlerim. Hadi bakalım. Kasırga taktiğiyle düşmanlarımızın içinden geçiyoruz. İlk vuruşmada çünkü bu sefer vurabiliyorlar, anladınız mı? Şimdi vuramayacaklar. Niye? Vuramadılar zaten en başta. Bakın şu uzun değnekler var ya. Bunlar çok tehlikeli aslında. Bak 1 2. Hadi be, kalkanını koydu sonunda. İyi bari bana verdi birini. Aa, bunu da çaldı. Alamadım. Vuruyorum kaçıyorum artık. Tamam.
Baba 4'te 4. 4'te 4, 4'te 4. 4'te 4, 4'te 4. Hadi biri daha, biri daha. Biri daha, biri daha, biri daha. Gel, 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 gel. Gel. Abi 4'te 4 yapmışım ya.
Hazır mıyız? Merhaba arkadaşlar. Ayna bugün Gökova Körfezi'nde. Tamam, artık Gökova Körfezi'ni gösterirsin. Körfez ben olmuyorum. Körfez burası oluyor.
Evet, körfezi gösteriyoruz. Evet.
Sene bak, buranın tarihi hakkında biraz bilgi vereyim. Sene 1453. Tabi o zamanlar siz yoktunuz. Ben, Fatih Sultan, bir de Kanuni. Kanuni daha çocuktu o zaman. Buraları yönetiyorduk. Tabi o zamanlar Romalılar, İtalyanlar falan var. Şimdi yıllar sonra, yani yüzyıllar sonra gelip ziyaret edelim dedik. Tamam. Öğrendim biraz.
Onur Bey, sizin düşüncelerinizi alalım.
Manzara güzel. Kına gene boş konuşuyor.
<laughs>
<laughs> Başka da diyecek bir şeyim yok.
Evet, özetlediniz kısaca. Teşekkür ederiz.
Rica ederiz canım.
Şöyle.
Şu aşağıdaki yol mu?
Mert'in omzundan gösterelim. Şöyle.
Hmm.